Merhaba, ben Gizem Çolak Çelik. Türkçe öğretmeni ve diksiyon eğitmeniyim. Şu anda Vizyon Koleji'nde görev yapıyorum. Bu sene Eğitime Sihirli Dokunuş temasıyla gerçekleşecek olan Eğitim Teknolojileri Konferansı'nda ben de sunumumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkçe dersinde yapay zeka nasıl kullanılır? ChatGPT, Gemini ve Copilot uygulamalarını derslerimde nasıl kullandım? Hadi bakalım. 6. sınıf Türkçe dersinin en önemli konularından biri sıfat yani ön ad. Sıfat konusunu öğrencilerime teorik olarak anlattıktan sonra onlardan sıfatlarla dolu bir hikaye yazmalarını istedim. Bunu ChatGPT yardımıyla çok kolay yaptılar ve daha sonra sıfatları koyu renkle belirttiler. Ve en sonunda da hikayeye uygun bir görsel tasarladılar. Öğrencilerim Copilot, Gemini ya da yine ChatGPT gibi programlarla çeşitli görseller oluşturarak bunların hangi sıfatları belirttiğini ya da nitelediğini anlatmaya çalıştılar ve böylece dersi oyunlaştırarak oldukça zevkli hale getirdik. Yazmayı hiç sevmeyen öğrencilerim bile bahsettiğim bu yapay zeka uygulamaları sayesinde daha çok yazmaya başladılar. Dersler daha eğlenceli hale geldi ve öğretmenlerin de işi daha kolaylaştı. Bunları sizlerle paylaşmak için tüm Türkçe öğretmeni meslektaşlarımı bekliyorum.